Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mavi Oyun. Bugün sizlerle Meep City oynuyoruz. Adopt Me diyeceğim sanırım ama bugün Meep City'deyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Meep City'de ne yapıyoruz? Bugün sizlerle Meep City'de diyor, hatırlıyorsanız videoda demiştim arkadaşlar. Hafta sonu yani pazar günü arkadaşlar Meep City çekebiliriz demiştim ve ben de Meep City için tam tamına 750 lira para biriktirdim. Hadi uzatmadan beni kenara alalım ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an geçtik bilgisayarımıza. Bu videoyu ikinciye çekiyorum arkadaşlar. Şu an hatta evime gelip size göstereyim. Bu arada şu an 600 liram var. Arkadaşlar evimdekilerini şey yapıp satıp yani içeri sokup bir daha koyacağım. Çünkü arkadaşlar ben yine küçülteceğim deyip yanlış küçültmeyip hala büyük ekrana tutmuşum kendimi. O yüzden konuştuğum hiçbir şey olmadı. O yüzden bu videoyu ikinciye çekiyorum arkadaşlar. Bu arada yazan iyi oldu. Geçen videoda söylemeyi unuttum. Arkadaşlar kardeşim video saatlerini belirledik yani onunla. Hatta şunları koyduk, hemen şunları içeri sokayım, bir daha koyacağım. Arkadaşlar pazartesi Farming Simulator, sonra bu yayında olacak. Altbe'de hemen koyuyorum. Bugünkü videomuz kısa olacak. Hatta arkadaşlar videomuz kısa olmasın diye aşağı olmak biraz lazım arkadaşlar. Zor olmuyor. Zaten arkadaşlar Farming Simulator yazarsanız bilmiyorum, belki bulursunuz. Bu arada bilir mi? Evet, yukarıda bunun inmesini bekleyin, çıkmasını bekleyin. Hadi hadi. 52 saniyede yaptık artık, yapacak çok. Candyland 100 lira mı alacağız? 100 lira aldık. Olsun. 150 almak daha iyi olur ama. Okey, o zaman şimdi asıl Meep City'ye dönelim. Evet, Meep City'ye döndük. Bu arada bunun seri olması için sizden tam 5 like istiyorum. 755 bir dakika video 1000 lira yani. Şimdi o zaman videomuzun... Evet arkadaşlar, burada bir videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Bay bay.